Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Bahtiyar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda ben size birazcık Sonsuz Kule hakkında konuşacağım. Sonsuz Kule'nin artıları, eksileri, dönülür mü, dönülmez mi, bu konu hakkında size kısacık bilgi vereceğim. Sadece iyi izleyin ve ne kadar önemli bir konu olduğunu kendiniz göreceksiniz. Bazı oyuncular Sonsuz Kule'nin haberi yok. Bazıları sezon 2'de oynuyor. Eskiden girilmedi diye hala girilmediğini zannediyor. Ama yani hala giriliyor ve hala Sonsuz Kule var. Daha sezon 2'de 70 oda geldi. İkinci ay sanırım 90'a kadar gelecek veya 85'e kadar gelecek. Son ay hepsi gelecek işte. Neyse. İlk önce buff'ları zaten aldık burada. Benim şey buff'ım var. Market buff'ım var. Bunu kullanmanızı şu an önermem, zaten iç kat çok kolay oluyor. Hatta kullanalım ya, ne kaybedeceğiz ki. Bunların hepsini kullanın ilk önce. Çünkü ne kadar seri olursanız o kadar hızlı biter. Ne kadar hızlı <laughs> biterse o kadar az canınız sıkılır. Bir saniye, sonucunu da şeyini alayım da. Potunu yapayım. Bu arada bu ne yaptığım ne derseniz, bu pot yapımı. Şunlardan yapıyorum. Burada epic petler var, en azından faydalanayım diyorum. Yani boşlu boşuna kalmasın burada. Şimdi abi buradan geldik Zindan Zes ve buradan Endless Tower diyoruz. Yani sonsuz kule İngilizcesi. Türkçesi. Şimdi abi gördüğünüz gibi burada görev var. Bu görevin anlamı nedir? Bu arada biraz kafa karışıklığı olabilir eğer hiç girmediyseniz. İlk başta bak, girmeyi deneyelim, izin vermiyor. Diyor ki senin diyor kule biletine ihtiyacın var. Kule biletini de buradan alabiliyoruz ve günde sadece bir tane alabiliyoruz. Günde bir tane alıyoruz ve bakayım bunun süresi ne kadar? Bu süresi 12 saat gördüğünüz gibi. Girdiğiniz anda kayboluyor. Bakın tekrar almaya çalışayım. Diyor ki 13 saat beklemen, 12 saat beklemen lazım. İşte gün sonuna kadar. Günde bir kere giriliyor. İşte sezon serverin bir günün tamamlanmasına 12 saat kaldı. Ya bu yani şeyin bekleme süresi değil yani. Yanlış anlaşılmasın. Yani günün bitiş süresi. Gün 12 saat sonra bitecek işte. O yüzden öyle yazmış. Neyse, aldık mı bileti? Şimdi biz buradan birinci kata giriyoruz. Yani o bileti günde bir kere birinci kata girmek için kullanacağız. Diyelim 70 kata kadar gittiniz. 71. 70. kata çıkamıyorsunuz. O zaman bekleyeceksiniz. Bileti alacaksınız. Tekrar bire gireceksiniz. Sonra Sonsuz Kule böyle başlıyor buradan. Ve burada gördüğünüz gibi moblar var. Moblara kese kese girmemiz lazım.
Şimdi ilk kattakiler bu kadar kolay gözükebilir ama normalde bu kadar kolay değil söyleyeyim. Bayağı yani uğraştıran bir şey. Sadece iç kat olduğu için bu kadar seri oluyor. Alt tuşuna tıklayıp da mobları kontrol etmeye öğrenin yani. Bak şimdi göstereyim ne demek istediğimi. Bak görüyor musunuz? Alt bastığın zaman bir saniye. Bak gördünüz mü? Burada yere düşenleri görüyorum. Alt tuşuna tıkladığım zaman A, V, T. Onu hep kontrol edin ki mob kaçırmayasınız. İlk odalarda biraz da kasmış olabiliyor. Burada böyle tek tek kesmenizi seri seri daha fazla öneririm. Çünkü öbür türlü yetişmiyor. Toplayıcı yetiştiremiyor. Böyle mesela keserseniz daha seri olur burada. İşte her katta 30, 10 tane, 50 tane mob var. 6K görevini de buradan yapabilirsiniz diyecektim ki 6K'yı almam, bak almamışım. Unuttum. Gidip 6K'yı da alayım. İyi hatırladım. Bak 50 tane oldu değil mi? 6 tıklıyorum. Burada hiçbir tane drop kalmamış. Devam ediyorum. Bunları kontrol ediyorum. Bunların içine girdiğin zaman farklı bir zindana atıyor. Bir tane odaya atıyor. Oradan da tam olarak bilmiyorum değerli mi değerli değil mi ama önemli bir şey olması lazım. O düşüyor işte. Oradan o drop'u düşüyor. Girince görürsünüz. Heykelin üzerine geldiğin zaman el işareti gelir. Neyse buradan sonra bir sonraki kat dediğiniz zaman sonraki kata geçiyorsunuz. Bakın peki bu exit the dungeon no penalty ne demek? Bak bu no penalty kısmı ne demek? Ben eğer buradan saklı biletle çıkmaya çalışırsam o zaman şey olur. Saklı biletle çıkmaya çalışırsam o zaman tekrar buraya girdiğim zaman tekrar bu kattan başlarım ve buranın drop'unu alamam. Anladınız mı? Tekrar tekrar oda dönmeyelim diye bir şey yapmışlar. Onun çözümü nedir? Atıyorum yoruldunuz, çıkmak istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Çift tıklıyorsunuz, exit the dungeon diyorsunuz. Bu sefer çıktığımız zaman yerdeki eşyalar düşmeye devam edecek yani. Drop düşecek yani. Durmayacak drop. O yüzden onu öyle yapmanızı ben size kesinlikle öneririm. Neyse. Görevi alalım ilk başta ki bak günde mesela 70 kat dönebiliyorsun. Her gün dönün. Çok iyi dropları var. Bir taraftan da 6K görevinde yarısını yapmış oluyorsunuz oraya döndüğünüz zaman. Şimdi düşen dropları da ben size bir göstereyim isterseniz. Açılsın. Bak abi, düşen droplar çok muhteşem yani. Bak Black Crystal Box düşüyor. Bunu nasıl kullanacağımı ben anlattım videomda. Hangi videomda? 160, 175 level armor nasıl yapılır videosunda.
Awakening Stone düşüyor. Yani bir tane odadan 5 tane düşmüş. Çok iyi bu arada yani. Sadece o kadar zayıf moblardan. Rune becerisi düşüyor. Bak bunlar var ya bunlar. Buna artı basmak için bu kutudan ihtiyacınız var. O kutu sadece buradan düşüyor. Sign of Gods düşüyor. Power of Change Armor'un normali düşüyor. Blessed Power of Change Armor'lar düşüyor yani. O biraz yüksek katta oluyor bu arada. İşte sınıflara özel Power of Change Armor'lar. Yani bura bayağı bir yani karlı bir yer, öyle söyleyeyim. Boss kartları düşüyor. Bu gördüğünüz boss kartların hepsi buradan düştü. Bak bunlar düşüyor. Bunlar ne? Bak 1 ile 1000 arası güç veriyor. Mesela bende ne kadar? Ben bunu hiç yapmamışım. Ama yapılı bir tane vardı bende. Bak mesela bunu yapmışım. Görüyor musun? Fiziksel hasar 2700, sihirsel hasar 2300. Bak bundan yapabiliyorsun bunun sayesinde. Ben buna da yapmam lazım bir gün. Onun da videosunu çekerim. İşte bu kadar değerli şeyler düşüyor. Daha unuttuğum birkaç drop daha vardır illaki. Yani mutlaka vardır. Ama yani önemli bir şey. Bak şöyle burada Enter 2 çıktı. 1'e tekrar girebilir miyim? Giremem. Gördüğünüz gibi diyor ki bilete ihtiyacım var. Bileti de alabilmem için de 12 saat beklemem gerekiyor. O yüzden 12 saat beklemek yerine dönebildiğimiz kadar kat dönmemiz lazım. Ve çok seri bir şekilde dönmemiz lazım. Yani iç katlar çok sıkıcı gelebilir bu arada. Neyse yani bu arada avantajı ve dezavantajı konusunda da bahsedeyim ben kısaca. Abi avantajı çok güçlü dropların olması, tamam mı? Çok iyi dropları var. Ya bu kadar iyi droplar hiçbir yerde yok şu an bu oyunda. Bir tane laboratuvarda vardır ama orada bile ya bence buradan iyi dropları yoktur yani, öyle söyleyeyim. Abi arada bitmedi yani, bir saniye devam edeyim. Hangi droplar düşüyor? Buradan bak bu düşüyor. Bununla şeyi birleştirdiğin zaman işte bunun 10 tanesiyle Refnet of Crystal birleştirdiğin zaman 100 tane size Scale of Devildom veriyor. Scale of Devildom da sizin armorlarınızı yükseltmenize işine yarıyor. Yani çok önemli bir şey yani. Daha sonra Peace veriyor. İşte 10 tanesini birleştirdiğin zaman Devil Orb veriyor. O Devil Orb'un küçük bir tane şeyi var. Ondan veriyor. O da mesela çok önemli. Direkt yani armorlarınızı upgrade attığınız zaman çok önemli yani, onu düşürmeniz lazım. Bak gördünüz mü, yine bir oda döndüm, yine 5 tane düştü. Yani bir odadan 5 tane düşüyor işte, öyle hesap edin. 10 mobda bir tane. Gibi gibi. Belki bu arada kat arttıkça drop oranları da artıyor ve daha fazla eşyalar düşüyor yani. Mesela burada 5 atıyorum, 5 tane Awakening düşüyorsa mesela orada 10 tane düşüyordur, 15 tane düşüyordur. Yani değerli şeyler.
Daha sonra var mı ya unuttuğum droplarından? Bayağı bir drop'u var. Yani biraz bir video uzun olursa, uzun olmasına müsaade etseydim bunun 100 tanesi 10 tanesini biriktirip bununla birleştirip size gösterirdim de işte şöyle tıklıyorsun, buraya 10 yazıyorsun, buraya 100 yazıyorsun, birleştiriyorsun, size 1 ile 7 arasında rastgele Scale of the Evil Done veriyor. Parçalama şansı da var ama çok aşırı düşük yani. 100 kere atarsanız belki bir 10 kere parçalanır, öyle söyleyeyim. Yani hiçbir şey gelmez. Çok düşük bir ihtimal ama yani 7 gelme ihtimali de var işte. Yani böyle böyle döneceksiniz. Yani bunun avantajı say say bitmiyor. Dezavantajı sadece şey. Ya bu kadar Power of Change Armor veriyorsun. Bari <laughs> şey de ver. Paralel dönmemize gerek kalmasın. Kutu da ver. Ben bir dezavantajı onu olarak görüyorum. Kutu vermiyor mesela. Biraz droplarından kıssa, kutu da verse tadından yenmez. Random kutular var ya. Onlardan verse tadından yenmez de işte onları vermiyor maalesef. Bir de eksi tarafı da şey, çok sıkıcı abi. Yani şimdi şu an eğlenceli gelebilir size. Yani ilk kez döndüğün zaman çok eğlenceli olur. Hatta ikinci gün de eğlenceli olur. Ama abi sonra yani bir bakarsın o kadar sıkıcı ki hiç dönesin yok, anladın mı? Yani o yüzden taktik önerin diye bir şey sorarsanız abi oyuna girdiğinizde ilk 35 odasını dönün. Çıkarken de 35 oda dönün. O zaman belki biraz <laughs> sıkıcılığını azaltmış olabilirsiniz yani. Şahsen ben dönmenizi tavsiye ediyorum. Eğer sabrınız varsa. Ya bayağı çünkü önemli şeyler düşüyor. 600 tane Awakening hiç de az bir şey değil bu arada. Ya sadece paraleli bir saat döndüğün, 2 saat döndüğünüz zaman 500 gibi, 500 mü, 400 mü öyle bir şey geliyor. Yani sadece Awakening bile yani aynı saat dönseniz, hatta test edelim isterseniz. Mesela 27, bak gördünüz mü? 27 tane oldu bak. Normalde kaç olması lazımdı? Normalde 4 oda döndüysek 5 çarpı 4 20 olması lazımdı ama 27 oldu. Yani bir de kat arttıkça daha fazla drop düşüyor ya. O olay da güzel. Ve en önemli olaylardan biri, en iyi dropların düştüğü şey. Bosslar. Bosslar da her 5 odadan bir geliyor. Bunu hatırlayın hep. Her 5 odadan bir bir tane boss geliyor. Boss'u keselim, bir buradan çıkış yapalım. Hatta buradan size düşen itemleri de göstereyim. Yani niye gösteremiyorum ki bak. Black Crystal, Black Crystal, Sign Forget, Black Crystal, Rune.
Yine Black Crystal geldi mesela. Sanırım son moblardan düşüyor Awakening değil mi o zaman? Daha Awakening gelmedi yani çünkü. Veya benim gözümden kaçmıştır, her şey olabilir. Bilemiyorum. Bak Awakening daha yeni gelmedi. Black Peace geldi bak. Awakening bir tane gelmiş. Neyse bakalım. 27 idi, 31 oldu. Bak mesela şu an daha az geldi. İşte öyle şeyler olabiliyor. Neyse. Burada işte kaplumbağa var. Kaplumbağanın büyüğü var. Ve bunun içinden düşenlere bakın. Bak. Physical Shard, işte Magical Shard ve boss kartları veriyor. Scale of Devil Doom'un direkt kendisini verdi. Bir tane de kart verdi yani. Bak bunu, bak bu, bunun 10 tanesini birleştirdiğin zaman Devil Orb oluyor mesela. Yani bu kadar güzel droplar geliyor buradan. Bak 5 oda döndük. 31 tane verdi bize bundan. Yani sadece Awakening bile yani değer yani. Mesela ben burayı günde 2 saatte bitiriyorum 70 katı mesela. Bayağı güzel şeyler veriyor. Bir de bunun 100 katı var. Oradan daha da önemli şeyler geliyor. Şey geliyor mesela orada. Black Cube geliyor. Black Cube ne işe yarar diye derseniz. O bu arada 35 tane mi? Bak Awakening aksesuar direkt geldi burada mesela. Bayağı bir geldi bu arada. Neyse. Pelerini basıyorsunuz onunla. Bak bunun seviyesini yükseltiyorsunuz. O yüzden önemli. Şimdi biz buradan bir hızlı hızlı geçelim de. Yani buraları ilk odalar dediğim gibi bak çok seri oluyor. Yani mesela ben bunu yanıma çekmeye çalışsam bile bu adam bu zehirden ölecek yani. İki kere zehir yedi mi direkt ölüyor zaten. Normalde ama nasıl yapıyorum ben? Göstereyim seri dönmek için. Taktiğim benim bu. Taktiğimi göstereyim ben. Bak. Geliyorum. Tamam mı? Bir 4'e tıklıyorum. Geliyorum, geliyorum böyle. Bak burada 3'e tıklıyorum. Normalde bu çok uzakta kalmış. Yoksa biraz bak öldü burada gördüm. Normalde yanıma gelmeleri lazım. Seri keseyim diye. Bir anda da hepsini topluyorum böyle. Odam bir yarısını bir topluyorum. Yarısını bir topluyorum ortaya. Bir skill atıyorum, hepsi ölüyor yani. Bazen böyle failler de olabiliyor tabi.
Sadece şeyden bu da mı zehir veriyor? Zehir veriyor mu ki? Aa, kanamaya yol açıyor. Aynen zehir veriyor. Zehir değil de kanama veriyor bak. Yok, zehir atıyorum ben yanlışlıkla. Neyse. Bunları bir keseyim hızlı hızlı. O bir odada gösteririm ne demek istediğimi. Yani çok seri dönersiniz. Bir bakmışsınız mesela. Bitirmişsiniz. Böyle elle kontrol edin mesela. Direkt. Bir sonraki oda. Bu odaya dönelim, çıkalım artık. Yani video en azından video. Tabi bugün bunu bitireceğim ben. Videoyu sonlandırmayız. Sonlandırırsa çıkmayacağım yani. Böyle topluyorum abi ortaya. İşte ortaya hepsi geldikten sonra direkt ikiye tıklıyorum. Hepsi yatıyor. Bazen böyle kalıyor burada. Onları da elle kesiyorum. Veya böyle böyle topluyorum bak. Geldi mesela buradan buna vurabilirsem. Mesela bak kaçmadılar. Gördünüz mü? Hepsi buraya geldi. Direkt 4, 2. Hepsi yattı. Yani böyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.